SES Eşitlik ve Dayanışma Derneği adına Newslab Turkey'nin desteğiyle hazırladığımız Yükselt Sesini podcast serisinden herkese merhaba. Ben Duygu İslamoğlu, bu haftanın kadın gündemini paylaşmak üzere buradayım. SES Eşitlik ve Dayanışma Derneği'nin dijital platformu olan eşitlikadaletkadın.org web sitemizde bu hafta yayınladığımız haberlerle birlikte hem ülkemizdeki hem de dünyadaki eşitlik, dayanışma ve kadın gündemine dair başlıkları gözden geçirelim. Bu hafta gündemimizde 8 Mart'ın ardından hissettiğimiz umutla birlikte en çok yeniden tartışılan 6284 sayılı kanun var. Depremzede kadınların yaşadığı zorluklardan, Selin Ciğerci'ye yapılan transfobik saldırıdan ve 25 yıldır süregiden Pınar Selek davasından da söz edeceğiz. SES Eşitlik ve Dayanışma Derneğimizin kurucu başkanı Gülseren Onanç, platformumuzda yayınlanan bu haftaki yazısında kadınların eşit olarak siyasete katılımıyla yeni başlangıçlar yapacağımız umudu bizi güçlendiriyor dedi. Ülkenin hareketli siyasi gündemine dair iyi dileklerimizle başlamış olalım. 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun yine gündemde. Bu hafta Yeniden Refah Partisi Cumhur İttifakı'na katılmak için 6284 sayılı kanunun kaldırılması şartını öne sürerken, Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan'ı destekleme kararı alan Hüdapar da bu kanunun kaldırılması gerektiğini savunuyor. AK Partili Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, 6284 için varlığının tartışmaya açılması dahi kabul edilemez diyor. Yine AK Partili Meclis Üyesi Özlem Zengin de yasa için kırmızı çizgimizdir dedi ve tartışmalar daha da alevlendi.
Biz AK Parti olarak Sayın Bakanımız Derya Yanık da bu konuda bir açıklama yaptı. Sayın Binali Yıldırım'ın da ifade ettiği gibi bu konu hiç gündeme gelmedi bu konuşmada diye ifade etti. Ve ben de buradan söylüyorum. Bizim için önemli bir konudur ve kırmızı çizgimizdir. 6284. Sayın Cumhurbaşkanımızla yaptığımız toplantılarda da bu katılan tüm kadın STK'ların da var olduğu toplantılarda bu aynen böyle zaten ifade de edilmiştir. Doğrusu bu konu üzerinden, kadın meselesi üzerinden ayrışmayı çok sorunlu buluyorum. Türkiye'de kadınların pek çok problemi var ve bunun çözülmesi için de ortaklaşacağımız yer meclistir. Bunu daha evvel defaatle ifade ettim.
Eşitlik için Kadın Platformu, kadınların hayatının seçim pazarlığı yapılamayacağını ifade etti. 6284'ü tartışmaya açmak, kadınların hayatını tehlikeye atmaktır. 6284'ten elinizi çekin sözleriyle tepki gösterdi.
Ülkedeki hiçbir kadın 6284'e karşı duracak bir iktidarın, partinin yanında olmayacaktır. Çünkü şiddeti uygulayan failin erkek olduğu ortada, şiddete maruz kalan, şiddete uğrayanın kadın olduğu ortada ve elbette ki kadınlar şiddetsiz bir hayat istiyorlar. Şiddetsiz ilişkiler istiyorlar. Kendilerini eşit konumlandırdıkları, eşit oldukları bir hayat, bir gelecek istiyorlar.
Ülkemizdeki kadınların ve aslında tüm vatandaşların hakkını ve can güvenliğini koruma altına alan 6284 tartışıla dursun, bir yandan da LGBT artıların yaşadığı saldırılar devam ediyor. Trans kadın Selin Ciğerci, Konya'da açılışını yapacağı güzellik merkezinin önünde toplanan bir grup tarafından linç girişimine maruz kaldı. Grup tekbirler getirerek "Konya'dan defol, seni burada istemiyoruz" şeklinde sloganlar attı. Uzun süre tepkilerini sloganlarla devam ettiren grup daha sonra güzellik merkezine doğru yürümeye kalkınca polis müdahale etti. Açılış sonrası salon kapatıldı ve polis güvenlik önlemlerini sürdürdü. 11 LGBTİ artı derneği ortak açıklama yaparak Selin Ciğerci'ye desteğini şöyle dillendirdi. Transfobi toplumsal bir sorundur. Kapsayıcı istihdam politikalarının olmadığı bir ülkede kadınları erkek egemenliğine mahkum eden söylemlerin ve yasal engellemelerin iktidardaki siyasiler ağzıyla her gün dillendirildiği bir ülkede kendi ayakları üzerinde çok sağlam duran, başarılı bir girişimci olarak insanlara istihdam imkanı yaratan bir kadın olan Selin Ciğerci, toplumsal transfobinin körüklenmesi sonucu böyle bir hadiseyi yaşamıştır. Bizleri sınırlı yaşam alanlarına ve yoksulluğa mahkum etmeye çalışan bu transfobik düzeni, zincirlerimizi kırarak ve elimize attığımız her işte başarımızı ortaya koyarak tıpkı Selin Ciğerci gibi direnerek sarsmaya devam edeceğiz. Trans hakları insan haklarıdır. 6284 sayılı kanuna ve İstanbul Sözleşmesi'nin önemine dikkat çeken diğer bir gündemimiz de depremzede kadınların bitmeyen zorlukları. Felaketin ardından kadınlar tüm afetzedelerin yaşadığı zorluklara ek olarak hijyen malzemelerine erişim ve özel sağlık desteği alma gibi konularda da zorluklar yaşamaya devam ediyor. Aynı zamanda Mor Çatı'nın hazırladığı depremden etkilenen bölgede kadına yönelik şiddetle mücadele mekanizmaları başlıklı rapora göre deprem bölgesinde çadırların resmi kayıtlara göre aile adına teslim ediliyor olması, aile içinde şiddete maruz kalan kadınların şiddet ortamından uzaklaşmasını engelliyor. Deprem bölgesindeki kadın dayanışma çadırlarından da daha önce bahsetmiştik. Hatay'daki Sevgi Parkı'ndaki dayanışma çadırlarının güvenlik güçleri tarafından boşaltılmasının ardından şimdi kadınlar farklı bölgelerde de baskıya maruz kalıyorlar. Gönüllülerin kurduğu çadırlar kaldırılıyor.
Ve AFAD kurdukları çadırları kurdu ve gitti. Altına bir tane muşamba bile vermedi. Bir tane sünger bile vermedi. Biz bütün o gönüllülerin gönderdiklerini bunlara, yani şimdi bu insanların hiçbiri süngerde yatmıyor. İkinci el gelen battaniyeleri biz yatak yaptık. Eski yorganları yatak yaptık. Yani hiçbir şey vermeden, bir sünger yatak vermeden gitti ve görevlilerimiz de bize hep şunu söyledi. Biz elektrikten ve sudan. 10 tane çamaşır makinesi geldi. 10 gündür yeni çalıştı. Suzan vekilimle de biz bunu konuşmuştuk. Akabinde geldi. 2 gündür çalışıyor. Beşer beşer alıyorlar. 10 makine var. Ya şimdi bu insanların hijyen sorununu hala çözemedik. Su sorunu çözemedik. Ve mesela biz bugün Ekmek ve Gül grubu olarak ya AFAD bugün kadın pedini ilk çıkan listelerde kadın pedi listesinde yoktu. Ya bu ülkenin yarısı kadın. Ve bu kadınların regli oluyor ya. Ve bunu listesinde yoktu. Ve bunun üzerinde biz Türkiye genelinde biz kız kardeşlik köprüsü kurarak hep beraber kadınların sağlık, hijyen sorunlarını çözmede bunlara yardımcı olmak için bir kız kardeşlik köprüsü kurduk. Ve hatta dün İzmir'den bir ekibimiz geldi. Sağlıkçı danışmanlar ve doğru yönlendirme, gidebilecekleri kanalları doğru yönlendirmek için bir İzmir'den orada bir sağlık danışmanlık çadırı da kurduk. Bugün Adana'dan yine Ekmek ve Gül kadınlarımız geliyor ve özellikle iş çamaşırı yok ya. İş çamaşırı istiyoruz. Alt eşofman istiyoruz. Yani bütün bunların yok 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 listesi çok fazla. Var listesi az.
Gazeteci Duygu Demirdağ'ın deprem bölgesini bir yas evine benzeterek hazırladığı Yas Evi belgeseli, felaketin ardından kadınların yaşadıklarını mercek altına alıyor. Gain yayın platformu için hazırlanan belgesele YouTube üzerinden de ulaşmak mümkün. Açıklama kısmında belgeselin linkini de paylaşıyoruz. 25 yıldır Fransa'da sürgünde olan Pınar Selek'e karşı açılan davanın yeni duruşması 31 Mart'ta yapılacak. Duruşma için siyasi ve akademik isimler, sivil toplum figürleri, avukatlar ve aktivistlerden oluşan büyük bir uluslararası heyetin de duruşmaya katılarak Pınar Selek'i destekleyeceği biliniyor. 20'den fazla yerel yönetim, dernek, parti, sendika, üniversite ve insan hakları örgütü tarafından görevlendirilen çeşitli Avrupa ülkelerinden 100 kişi, Pınar Selek'e karşı başlatılan davanın bu yeni duruşmasında gözlemci olarak hazır bulunacak. Pınar Selek davasına ilişkin Karin Karakaşlı'nın sözlerini dinleyelim.
Şimdi bu gaz kaçağından olan patlama bombaya dönüştürülüyor. Bombanın emri, faili, her şeyi de ne hikmetse Pınar Selek. Hayatını hani barışa adamış olan bir insan katliam faili yapılmaya çalışılıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani hani bunun iler tutar bir yanı yok. Rakamlarla düşünebiliyor musun sen yani? 25 yıl diyoruz. 4 beraat diyoruz. İşin tuhafı hani beraat edeceği bir suç da yok. Anlatabiliyor muyum? Suç yok. Olmayan suçtan zaten beraat ediyor. Savcı temyiz ediyor. Beraat ediyor, savcı temyiz ediyor. Ve bu bir işkence olarak 25 yılımıza mal oluyor. Ve biz hala o mahkemelerdeyiz. Ve hala hani yepyeni insanlara bunu anlatmaya çalışıyoruz. Pınar'ın başına örülen bu komplonun özünde zaten yine çalışmaları var. Çalışmaları derken de yine iki şeyi kastediyorum. Hep iki sacayak yani ürettikleri, söz olarak ürettikleri. Çünkü nihayetinde bir bilim kadınından bahsediyoruz. Bir sosyolog ve bir yazar. Ama aynı zamanda muhteşem bir aktivist, özneye sesini iade eden, aracılık için geri çekilip ne kadar dinlenmemiş, yanlış anlatılmış, tahrifata uğratılmış tarih varsa onların doğrudan öznesine gidip siz hele bir şunu doğrusundan anlatın. Ne yaşandı? Kimsiniz? Necisiniz diye ve bunun tabii inanılmaz bir gücü var. Sanırım en temelde de zaten bu denli ısrarla hedef gösterilmesinin özü bu hakikat gücünde olsa gerek.
31 Mart'ta görülecek olan dava için tüm aktivistlerden destek bekleniyor. Biz de Ses Derneği olarak elbette davanın takipçisi olacağız. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin düzenlediği 2022 Türkiye Gazetecilik Başarı Ödülleri'nde 36 ödül ve övgünün yarısı kadın gazetecilere gitti. 2022 Nezih Demirkent Özel Ödülü Çiğdem Toker'e verilirken Kadın Haberi Ödülü'ne 3 kadın gazeteci layık görüldü. Katoliklerin yoğun olarak yaşadığı Honduras'ta 2009 yılında gerçekleşen darbe sonrası kurulan yeni rejim 2012 yılında doğum kontrol hapı kullanımını yasaklamıştı. Honduras'ın ilk kadın devlet başkanı Xiomara Castro, çıkardığı kararnameyle ülkede daha önce yasak olan doğum kontrol haplarını yasallaştırdı. Uçan Süpürge Kadın Filmleri Festivali'ne başvuru için de son günler olduğunu hatırlatalım. Festivale başvuru linkini yine açıklama kısmında bulabilirsiniz. SES Eşitlik Adalet Kadın Platformu'ndan haftanın gündemine dair aktaracaklarımız bu kadar. Haftanın kadın gündemini eşitlikadaletkadın.org web sitemizden ve sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Haftaya yeniden buluşmak üzere, hoşça kalın.